Hepinize Dex Gaming'den merhaba arkadaşlar. Ben Dex.
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything.
Bugün kanalımızın ilk oyunu olan
Secrets, reputations, a life.
Thief'in ilk videosunu çekiyoruz.
And trust.
Bakalım nasıl olacak, nasıl yapacağız, nasıl şey yapacağız.
If you have to ask, you can't afford it. But then I suppose none of that matters when you're me.
Umarım beraber eğlenceli vakit geçiririz.
After all, when did I ever pay for anything?
Sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde oyunumuzu oynarız. Bu ilk videomuz arkadaşlar, bu direkt falan dedi. Hemen burada bazı şeyler var.
Too much light.
Oyunu bana arkadaşım hediye etti.
Let's make it a little more cozy in here.
Yani ben alamadım. Oyun çünkü daha yeni çıktı ve çok pahalı arkadaşlar. Ama elimden geldiğince oyunların orijinallerini satın almaya çalışıyorum. Ya siz de böyle yapmaya çalışın. Emeğe saygı diyoruz. Böyle bir toplumsal mesaj veriyoruz. Bu parlayanlar sanırım. Çünkü birkaç şey izlemiştim trailerını falan. Parlayanlar sanırım loot olması lazım da. Babacım sen bu kadar şeyi nerene sokuyorsun? Ben onu merak ediyorum. Burada bir şey var mı? Yalnız oyunun şu anki kişisel görüntüsü çok güzele benziyor. Hani bildiğin böyle bir şey bir görüntüsündeyiz. Hani adamın içindeymişiz gibi. Ellerimiz böyle çöküyor. Bak CTRL varmış. Tamam kalk. Bu niye ediyor? İçtin içtin. Değil mi? Oh. Bu dertli bu dertli. Dur dur şuralara da bakalım dur. Geleceğim sana. Makas. Maşallah yer çok. Ha, burada da varmış. Aşağıda da çekmecelere bakalım. Burası şey çıktı. 96. Acaba bu goldlar ne işe yarayacak ilerideki zamanlarda? Umarım göreceğiz ne olduğunu. Bu abi kıçını kaşıyor bu abi. Ellerim seni. Seni neyse. Burada bir şey daha parlıyor. Bak burada ne varmış? Maşallah evde de ne çok şey varmış. Çalınacak. Tam bir Thief için kaçırılmaz fırsat. Sanırım buradan gideceğiz. Evet. Space dedi. Evet. Mutlu insanlar atmosferi. Acaba kaçıncı yüzyıl olmalı? Arkadaşlar hikayesini okumadım oyunun. Yani artık İngilizce çeviri kısmı. İngilizcem çok çok iyi değil. Yapabildiğim yere kadar yapacağım. Hani bir şekil idare edin. Burada bir kapı var. Burası açılmayacak gibi.
Bu ne? Ha. Oha, çok iyi. Şöyle yapabilir miyim? Bunlar ne karga? Kuşlar. Ho ho ho. Çüş çüş. Ne oluyor lan? Ha, dokununca kıpırdıyor. Bence bunlarla alakalı ileride bir şeyler olacak ama neyse. Devam edelim.
Someone's a bird lover. That painting's more my taste.
Someone's that's painting is more test.
I should take a closer look.
I should take. Bir şeyler bir şeyler dedi. Falan filan. Daha daha. Çekelim, kalkalım, dışarıya bakalım. Perdenin arkasına bir daha bakalım. Bence burada gidecek yer vardı. Şu tavan arası falan bir şey yok mu? Bakayım bakayım. Ha, buradan geldik. Buraya açmama gerek yok. O zaman şurada bir şeyler var. Oğlum sakin lan. Hepinizi kesip yerim ben. Ha. Tablo. Bu ne şimdi? Ne yapıyor bu? Sağa çekiyorum. Sağa elliyor. Ha. Ha. Yukarı. Oha. Çok güzel. Bu şimdi gizli bir yer mi arıyor? Bulamadık. Hacı abi ne iş? Bulamadık. Ha. Pardon pardon. Şurada. Burası mı? E'ye bas diyor. Bastım. Oo babacığım, burada siz ne saklıyorsunuz? Oha, çok güzel. Aşağı indir. Lan tam Thief olduk be. Aynen. Aç bakayım ne varmış. Of be. Kolyeye bak. Al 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 al. Aynen.
What the?
Hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha.
Well, they do call the rooftops the Thieves' Highway.
Geldim geldim geldim. Buradan. F1 Open Journal diyor.
I just hope that's not who I think it is.
Burada da varmış. Maşallah her yerde kutu var anasını satayım. Her yere. Ha, press Equip 8. Tamam. Bunu ben ne yapacağım? Nereye atacağım bunu? Hold C observe bakmak diyor. Zoom in, zoom out. Ha, buraya. Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Aynen. Vur babacım.
Buradan sonrası çıkar şeyi. İpe. Hop. Çok güzel. Yukarıya. Climb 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 climb. Climb'den. Aa, ablanın biri var orada. Geliyorum ablacım. Canım benim.
Erin.
Erin. Of course it is.
Of course it is.
Tabii ki sensin.
Care to make a little more noise next time?
Can you make it a little more noise next time?
How else would you know it was me?
Bir dahaki sefere diyor fazla ses yapmazsan olmaz mı falan filan şeyler dedi.
Basso did tell you we were working together on this, right?
Yani ben de İngilizce biliyorum ya hani. Hani İngilizce biliyorum.
Well, I showed up, so what do you think?
<sighs>
Arkadaşlar oyunun atmosferi çok hoşuma gitti.
I think you haven't changed a bit.
Ya bu daha ilk videom. Daha önce bir kanalım vardı.
Come on, it'll be just like old times.
Beni daha iyi tanıyacaksınız. Umarım seversiniz. Beraber eğleniriz. Come on aman o hızlı başladı. Yavaş bir oyuna. Hız tabii gerekli. Geldim abla geldim. Bakmana gerek yok arkana. Geldim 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 geldim. Hop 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 hop. Hop. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Oo. Uçuyorum.
Glad you could make it.
Glad you could make it.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
Did you pick that horse because it was fast or because...
Can it be both?
Çok hızlı yetişemiyorum.
Come on, let's get Basso his commission.
Come on, let's get back to the commission. Bu ne? Light cam. Okay. Çök kalk. Aç canım benim.
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
Oy canım benim aç. Aç şöyle elleyebiliyor muyum şöyle?
I was just scouting ahead. I know you always like to go first.
Devam. Devam devam devam. Hop. Oo çok güzel. Böyle bakabiliyorum. Geliyor muyuz? Devam mı? Bu adamlar şimdi bizi görmüyor mu? Vallahi bravo. Böyle mallık had safhada.
You should get yourself one of these. See you on the other side.
Looks like I won't be going that way.
Oha, karıya bak lan.
Let's finish unloading before summer's day's over.
Let's finish on.
Why not drink to a job well done first?
Sen beni görmüyorsun.
We can't just leave the cart out here.
Ben mallık gözükmeye çalışıyorum.
It's festival time. Your average thief will be under a table in an alehouse.
Devam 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 devam.
And the watch will be liquored up too.
Ne yapıyoruz?
I'm not haggling fines with a drunk guard again.
Merdivene. Dur şunları da lootlayayım. Müziğin sesini arkadaşlar bir dakika biraz daha kısacağım. Çünkü bence size çok ses geliyor. Voice, konuşmaların sesi. Müzik. Yes, aynen. Böyle tamam mı? Çok güzel. Bakalım. Gel yeterli. Şimdi bu copyright muhabbeti falan var ya. O yüzden hiç girmiyorum oralara. Sıkıntı yapmıyorum.
Garrett, come on.
Gel, geliyoruz. Biz ne yapıyoruz? Gelmiyoruz mu? Hop.
Jealous of the claw? I made it myself.
I'm sure the watch will be very impressed.
I made it myself. I'm sure.
They'll certainly hear us coming.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot.
Abla sen niye kızdın ya böyle?
You do still steal, right?
I've been stealing since before you could crawl.
There's the Garrett I know.
Kalk kalk kalk.
How about a friendly wager? Let's...
Bu var, ben de yürümüyor. Ha, merdiven indi, pardon. Tırman oğlum. What was that? All is well. Şuradan devam. Tamam. Aynen.
Look what I found. You and me out on the town?
<laughs> Evet, çaldığı şey götürün var ya bunlar.
Why did we stop doing this again?
Siz nasıl bir yamyamsınız?
Do you really need to ask?
Memleketi soydunuz Allah'ın belaları. Bu çekmece bence açılıyor sence? Bu mumla sönecek bence. Sence? Aha, dedim ki tek tek elleriyle şey yapacak. Çömeş kalk. Dolap açılıyor. Güzel, lootlamaya devam. Mezarcı. Lootlamaya devam, lootlamaya devam. Makas zaten başka bir şey çıktı dışarıda. Arkadaşlar oyun atmosferine bakılırsa oyun bayağı bir uzun sürecek gibi. O yüzden şimdiden sizden özür diliyorum. Yani bence bayağı bayağı uzun sürecek. Çünkü ağır bir oyun. Böyle asasinlikler yapacağız.
It pays to keep a low profile in places where I'm not welcome.
Asasinlikler yapacağız. Tamam.
There's a lot of those places.
There are not ıvır zıvır. Açalım. En sevdiğim kısım burası. Bunu nasıl yapıyorum diye sorarsanız fare oynatınca bu böyle kolunu falan sallıyor. Yer buluyor. Ondan sonra E'ye basıyorum ve kapı açılıyor. Kilidi çözüyor artık. O zamanın kilitleri demek ki dandikmiş. Bunları şey yaptım. Çekmeceler. Çekmeceler. Evet. Space Climb. Arkadaşlar elimden geldiğince fazla şey koymaya çalışacağım.
Hard to keep a secret in this neighborhood.
Video koymaya çalışacağım. Hani şey yapmak istemiyorum. Bir söz verip ardından da işte video koyacağım falan filan deyip de koymamazlık yapmak istemiyorum. Elimden geldiğince koyacağım. Mumları söndürelim. Karanlık olsun. Hemen ne esprisi neymiş ki anlamadım şimdi. İlerlerde herhalde göreceğiz. Aşağıya bak ki babacığım. Ora boş. Var mı burada daha lootlanacak bir şey? Bunları topladık, evde ne var? Şu kalorifer peteklerini mi söküp duruyorsun? Aa, kalorifer var lan. Lan daha yeni mi?
If you're going to urinate in the street like a watchman, at least do it out of the light. Everybody can see you.
Abla ne diyorsun?
<laughs> The ale has to go somewhere, dear.
Aa, burada kadın var. Neyse.
I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching.
Every day I'm reminded what a catch you were.
<laughs> Come on, let's go try those gabble wings.
Buradan şuraya aç. Come on, let's Cable wings. Cable? Cable neymiş ya?
Aç abi. Aç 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 aç. Aç abi, gir abi. Topla abi. Ne varsa al. Bunlar da fakir çıktı. Hiçbir şey yok lan. Kapat şunu. Ama oyunun atmosferi çok iyi. Gerildim şu an. İnanır mısınız? Şu an gerildim yani. Neden bilmiyorum. Aslında bir aksiyon da yok ama. Çok iyi bir harbiden assassinlik, yani hırsızlık yapan. Hani burada bir adam çıkıp geliverse donuma sıçabilirim yani. Çekmeceler boş. Değil. Hop. Ha, bu ne? Uzaklaşıyorum. Ha pardon. Hızlı gidince bir dakika. Kuş deliriyor. Ses çıkarıyor ve. Anladım. Anladım.
So how much did you steal?
Bu ağlıyor mu?
It's not how much you steal.
What you steal.
It's what you steal.
And how you steal it.
It's what you steal. Arkadaşlar sizin için oyunun şeyini araştıracağım.
Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
Hikayesini ve size onunla ilgili bilgiler vereceğim. Lütfen beni takip etmeye devam edin.
It's the Baron's mansion.
Şunu da hatırlatmamda yarar var. Kesinlikle para kazanmak için bu işi yapmıyorum.
Won't be easy.
Beraber eğlenelim diye, beraber güzel vakit geçirelim diye yapıyorum bu
Worried?
Yes, so should you.
işi. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o sizin şeyinize kalmış bir şey.
We'll be fine. I'll pick up your slack.
Beğenen lütfen beğeni atsın, beğenmeyen de dislike atsın.
This job's getting more complicated by the second.
Bunu rica ediyorum. Lütfen ve lütfen yaşınızdan büyük ve küfürlü şeylerde bulunmayın. Cümlelerde bulunmayın. Öyle saçma sapan yorumlar yapmayın. Ha, güzelce şeyini belli edersin. Ona bir şey demem. Yorumunu yaparsın, ona bir şey demem ama saçma saçma yorumlar lütfen yapmayın.
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance.
Bu arada benim adım Sedat.
A lot of guards means a lot of steel. Thieves and swords do not get on well.
22 yaşındayım burada. Haberiniz olsun.
I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief.
I am not just a thief. Ben sadece hırsız değilim. Çökerek gidelim.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out. And we can't frigging see without it.
Ah, they go off and on all the time.
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you? None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
Tamam devam. Otlar lazım olacak.
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
Tamam. Abi çok gergin ya. Ananı sikeyim.
Bunlar görmez. Evet. Evet, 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 evet. Alalım. Hop.
Ronson, over here.
Over here. Ha? Ransom. Bu tarafa. Ha?
Help the new boy, will you?
Ne diyorsun abi?
He's been trying to light a fire basket for 10 minutes.
Geliyorum. Hemen abi.
What am I, his father?
Abi saat 5 lira abi.
Go on before he sets fire to himself.
Go on. Aa, bu esprisi ne diyor? Some surfaces suck a water, make movement easier, dikkat diyor. Ha, bir dakika. Anladığım kadarıyla CTRL'ye basınca bu yavaş yürüyecek ve sudan yürüyünce ses çıkarmayacak. Bunu demek istiyor herhalde arkadaş. Arkadaşlar ilk bölümü ben daha önce oyunu hiç oynamadım. Şu an sizinle beraber oynuyorum. O yüzden bir şey bilmiyorum. Herhangi bir şey yaparsam lütfen kusuruma bakmayın. Böyle. Ha, CTRL'ye bırakabilirim. Kalk oğlum aşağıya. Move the container and take a water arrows. Container. Kutuya git ve water su okunu al diyor. Aldım ve equipment. 6'da mıymış? Öbür 8'de miydi? Aynen, öbürü 8'de, bu 6'da. Peki ne yapacağım ben bunu? Oraya. Ha. Dur. Şöyle. Büyük ihtimal şurayı kapatacağım ve burası karanlık olacak. Bak bakayım.
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
Evet. Sok babacım cebine. Çök abicim. Bas CTRL. Slow motion. Heyecana gerek yok. Paniğe gerek yok. İşler yetişir. Yürü babacım. Yürü. Oyun yalnız var ya, adam karşında baba bak. Sen görmüyor musun şimdi beni? <laughs> Sen beni şimdi görmüyor musun? Lanet olsun. Böyle oyuna lanet olsun. Ama çok güzel. Bu tür oyunları sevmişimdir. Bu oyun bana şeyi hatırlattı. Ben daha önce şeyi bitirmiştim. Bilenleriniz vardır belki. Dishonored diye bir oyun vardı.
Every time I get it going, it fizzles out again.
Onu hatırlattı bana.
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son.
Çok benziyor ama Dishonored biraz daha aksiyonluydu. Bu da ileride belki aksiyonlaşır.
I'll show you how it's done.
Bilemeyiz de.
If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
Böyle adam falan dövüp şey yapıyorduk.
I should know better. My family used to be charcoal burners.
Onun daha tabii şeyleri var.
Oh, yeah?
Bakalım ne olacak. Hiç bilmiyorum.
<laughs> That's work you don't see much since the factories came.
Oyunla ilgili bilgim yok. Bak şu an karanlıkta. Evet, geldi ve arkama duruverdi.
What?
Ah, come on. What?
I need to take him down quickly, quietly, and
Aynen, quickly and alive. What mat? Geldi böyle arkama durdu, dedi ki beni arkadan vur abi.
What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you.
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
You haven't changed, have you?
Karıyı azarlıyor.
What's that supposed to mean?
Amına koyayım oğlum. Karıyı niye azarlıyorsun? Diyor ki niye öldürdün bu arkada diyor.
Means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
Sen ne gerek vardı? Kadın zaten kara peçe anasını satayım.
So basically, it's okay when You do it, but not me.
Ne oldu belli değil.
I see. I get it. But you know that guard?
I see.
He's not going to wake up later and follow our trail to cause trouble.
I get it. Ablacığım sen ne tatlı şeysin ya.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
Evet. Hazır mıyız? Gidelim. Sen ne yapıyorsun lan? Trip mi atıyorsun lan? Tipe bak. Ha canım. Ver bakayım lan. Bana bak. Şşş. Ağaca yaslanmış da. Neyse. Aa, kapıysa benden sorulur. Hemen al oğlum.
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
So eager. E'ye basalım. Aşağı yukarı. Hop. Hop. Anahtarı buldum. Hop. Çilingir. Çilingir Musa. Aç oğlum. Aç Çilingir Musa. Bas. Aç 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 aç.
You're holding me back.
Relying on that claw's holding you back.
Oğlum nereye gidiyor? Maymun gibi lan bu karı. Ben böyle tırmanamıyorum mu? Çatır çutur böyle. Bizim neyimiz zaten. Ha. E diyor grab. Bottle of create and press 0. 0. Bir dakika. Ha pardon. Şişeyi alacağım. Dediğim gibi. Inventory full. Şimdi. E pek. Yok yok bu değil. Şişeyi aldım ben. Hop hop hop. Ses çıkarma. Ananı sikim şeyi niye harcadım? Şöyle. Aynen. Şuraya at. Sen oraya git.
What? What could that sound have been?
Git oraya git. Sen oraya git.
Anybody here? Hello?
Wanna here? Hello? Hello canım. Hello. Sana da hello.
Either I heard something, or I'm going mad.
I'm going. <laughs> Saçmalığa bak. Diyor ki
Ugh, ring the frigging bells.
herhangi bir şey diyor göremedim diyor.
If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
Ben gidiyorum adamım. Hani diyor ki duy.
It's my girl, sir. She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch.
Ne diyor? Kızı istedim babası vermedim diyor.
And?
Ne diyor bu? Ne diyor amına?
City Watch means honor and respect.
Çık oğlum. Çık babacım.
The thing is, sir, he believes that ratsack rumor about us being on the take.
Burada bence lootlanacak bir şeyler var. Bunlar direkt buraya gelmiş.
Oh, does
Bak bu karı maymun gibi şuradan tırmandılar şuradan. Şuradan ben ne zaman tırmanacağım merak ediyorum.
frigging nose out of his arse.
Çık oğlum. Çık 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 çık. Çık çık çık. Aynen kardeşim. Oo ne oluyor? Oğlum sen nasıl bir karısın lan?
<sighs>
You worried.
You worried I might beat you to this thing? I'd share, probably.
Abla biz hırsızız.
I'm worried you're gonna get us both killed.
Olayı kesinleştirelim. Biz insan öldürmeyeceğiz ya.
I can handle myself, okay?
Sen ne yaratık bir şey çıktın ya.
I can move faster, I can climb Faster, I can.
You can kill faster and make mistakes faster.
Evet.
I get it.
Her şeyi hızlı yapıyorsun, öldürmeyi de hızlı yapıyorsun.
You're not in control.
Kendini kontrol edemiyorsun diyor.
That's why I'm better.
Evet.
<gasps> Deal with it.
Beni diyor şeyle bırak diyor.
Let's just get the job done.
Hadi diyor işimizi yapalım diyor. E sen işini yapmıyorsun ki ablacığım sen. Geleni gideni vurup öldürüyorsun. Olmaz ki böyle. Ne yapayım, seni mi çalacağım? Hop.
Yes. I think we'll do it without this.
Bu şimdi beni görmedi mi? Aynen tırman. Aha ayin var. Ameno. Evet gizli gizli. Abi aksiyon çok iyi ya. Böyle aksiyon oyunları seviyorum ya. Tamam, o ne? Onu mu çalacağız?
I'm guessing that's what we're after. The Primal Stone.
Primal Stone. The Primal Stone.
Robes.
Robes. Robes are always a bad thing.
Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
I'll do this. Present the case. <laughs> Bu adam gene mi ya? Bütün bu tür oyunlarda bu adam hep bu adam hep bu adam.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment.
Dayıcım sen ölmüşsün. Neyine konuşuyorsun daha? Sen yaşarken ölmüşsün.
Let us begin the channeling of the primal.
<laughs> Allah. Doğru mu? Allah! Kehanet gerçekleşti.
Semla Strakakan.
Şeytanı serbest bıraktılar. Aman Allah'ım.
Skemamakana.
Come on. Let's go down there.
Come on.
This will be fun.
Let's get there. Down there.
No.
No. We are done here.
We're done here. Job's over.
What?
Job's over.
Are you joking?
İşimiz bitti diyor. Are you joking?
Something's not right. It's too dangerous.
Something not right. It's too...
And you're not ready yet.
Aa, benim adam da yakışıklıymış ha.
You know, I'm not a kid anymore. I can do this.
Yok lan.
I'm going down there with or without you.
<laughs> Buradan bakınca tipsiz görünüyor. Dur dur.
Not without this, you're not.
Yoksa kafana yersin zıbığı diyor. Allah. Dayı transa geçti. Ne oluyor dayı? <laughs> Amına koyayım boşalıyor mu? Hayır. Çalmak yok. Hop hop. Ah. Karıya vurdum lan. Allah ne oluyor? Kilise yıkılıyor. Kaç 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 kaç. Here. They're here.
Don't move!
Gitme. Yapma. Gitme diyor. Bak şimdi. Olacağı bak. O onu alacak. Orası kırılacak. Bu karı düşecek. <laughs> Olmadı. Allah kahretsin. Benim aha. Ha oldu lan. Oh my god. I'm slipping.
Garrett, I'm slipping!
Oh, get it. Get me the clown.
Ah! Garrett, give me the claw!
Onu mu karıyı mı? Yap seçimini. Make new choice. Aynen. Siktir et karıyı amına. Sana karı mı yok? <laughs> Of.
Yalnız bu ne amaç ben anlamadım ki. Onlar ne yapıyor şimdi? Allah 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 Allah. Yapış. <laughs> Ulan adamı tuttun Allah. Hop. Ah. Aynen. Kurtar kızı. Kızı kurtar kızı. Oğlum kızı lan bina tepene yıkıldı. Yani ne oldu, bu kadar mıydı? Yapma Volkan. Ah. Aslında videoyu burada kessem mi diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu yeni bir yere geçecek. Loading'e geldi. Söylediğim gibi lütfen sayfayı beğenmeyi, kanalıma abone olunuz lütfen. Yeni kanalıma abone olunuz. Bu arada ben League of Legends'da oynuyorum. Onunla ilgili videolar da getirmeye çalışacağım. Başka bir seriye daha başlayacağım. Eğer bunu beğenirseniz. Umarım beni çok seversiniz. Lütfen küfürlü yorum yapmayın ama eleştirebilirsiniz. Lütfen ve lütfen bunu sizden istiyorum.
Hey, looks like he's waking up.
Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Come on. Stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lock.
Para kazanmak gibi amacım yok. Sadece eğlence amaçlı.
Pace yourself, boy.
Sizleri güldürmek, eğlendirmek benim hoşuma gider, beni mutlu eder ve bu bana yeter.
We just need to get him to the clock tower safe and sound, and then we'll be rosy.
Where's this cart going?
O yüzden bakalım bunların konuşması bitsin.
Baker's in Stone Market.
Ondan sonra bu bölümü burada keseceğim.
Was I talking to you? Hey!
Elimden geldiğince çabuk şey yapmaya çalışacağım. Vizelerim de yaklaşıyor ama olsun.
Fucking beggars.
Makes you miss the old watch.
Eğlencesiz olmaz tabii. Aa, cesetlere bak. Oyun daha böyle psikolojik bir hal almaya başladı. Az önce şeydi ama. Stop the Nightmares.
The gloom's getting worse.
Everywhere except Oldale. Someone should do something.
Nobody gives a shit about it, boy.
Oyun sistem gereksinimleri arkadaşlar çok yüksek. Eğer şey yapmak isterseniz biraz
You'll learn that soon enough. All he cares about is progress.
gündemin üstünde bir bilgisayara sahip olmanız lazım.
You want to see more of these bloody pipes everywhere?
Ben hani çok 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 yüksek görüntü çözünürlüklerinde oynamıyorum şu an oyunu.
You are the boss. That's enough. Do you? That's not food for our bellies.
Oynamadığım halde şu an için çok iyi.
That's not medicine for the sick.
Yani TF geleceği falan bayağı bir olay oldu.
You don't think you're safe because you got a job shoveling shit for the rich.
Geldi. Kendisi hala olay.
The Baron has a noose for every one of us.
Bu yazıda çok oyun gelecek. Umarım kanalımız büyürse oyunlar da beraber gelmeye başlayacak.
But change is coming.
Dediğim gibi arkadaşımdan aldım oyunu.
Orion is going to bring change. The Baron will burn.
Facebook sayfamı falan hepsini açacağım ilerleyen zamanlarda.
See? See? They're scared of the truth.
Siz yeter ki beni takip edin. Abone olmayı unutmayın.
Keep your head down.
Yani her şeyde açıklama videoları falan da çekebilirim.
You there! Who are you speaking with?
Bloglar çekebilirim ileride. Her şey size bağlı. Siz beni sevdikten sonra herhangi bir sorun olmaz. Ne yapıyoruz şimdi? Oba olmadı burada. Abi tek kaldı. Nasıl yapacağız?
Ben miydim ki acaba içindeki? Beni serbest bıraktılar değil mi şimdi? Ha, içerideki benmişim. Abi çok karizmatik ya. Baksana. Bu şeye benziyor. Silk Road'da şeyler vardı. TF'ler vardı. Onlara benziyor bu. Kervanları şey yapan.
Something's not right. I'll make the clock tower clear my
Tamam, silahımızı aldık. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Kendinize çok çok dikkat edin.
Don't let him get away!
Sizleri çok seviyorum. Lütfen ve lütfen
I'm right behind you, scum!
kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.